Arkadaşlar canlı yayınıma hayırlı kandiller olsun inşallah. Berat geceniz mübarek olsun. Allah hayırlı beratımızı almayı nasip eylesin. Arkadaşlar.
Aradım seni.
Serin, hoş geldin canım. Sivas'tan geldin, hoş geldin, sefalar getirdin. Sivas'ta havalar nasıl? İyi misin canım? Selam, aleyküm selam. İyiyim canım. Senin de kandilin mübarek olsun canım. Hoş geldin, sefalar getirdin Serin. Ne yapıyorsun Serin, iyi misin? Ha, kar yağsın fırtına abla. Teşekkürler abla. Ne yapıyorsun Serin canım? Ben de biraz erken açtım bugün. Dedim erken açayım da neyse yayını paylaşayım bir.